Dağlarının sarı çiçeği, şehidim, erenim. Uyanmıştı kalbin hakikate. Kanat seslerini duyuyordun, birbirine senin şehadetini müjdeleyen cennet kuşlarının. O kadar var oldun ki çocuk sen, varlık ve ölümsüzlük bahçesinde hazırlandı yerin. Ah Eren'im, sen Maçka dağlarında hainlerin izini sürerken, biz A V M'lerde indirim fırsatlarının peşinde heba ediyorduk baharını ömrümüzün. Sen varlığın tatlı şerbetini yudumlarken bir şehidin avucundan, biz selfie çekiyorduk Starbucks kağıttan bardaklarıyla. İyi ki varsın Eren'im. Sen ki uyandın, var oldun, şehit oldun, şahit oldun. Bizler iman ederiz ki şehitler ölmez. İçtiğin cennet sularından serp yüzümüze her seher vakti. Gönlümüz uyansın. Söyle bize bir Maçka türküsü Eren'im. Titresin bam teli memleket sevdasının. Eren,
Oğlum benim şeyleri çekebiliyor musun? Bunu? Bak, bak ne hale geldim. Allah'ını seversen.
oy oy. Eren e, Maçka dağlarına, Galyan Deresi'nin üstüne tabiri caizse adamlığın resmini yazdı. Eren belki meydanlarda değildi, belki fotoğrafı tişörtlere basılmadı, şapkalara basılmadı. Tiyatro sahnelerinden polise taş atarken karikatürleri yapılmadı belki Eren'in. Ama Eren on beş yaşında Maçka'nın dağlarına adamlığın resmini çizdi.
Ve Trabzon'un, nasıl Trabzonspor Trabzon'un bir sembolü ise Eren de Trabzon'un bir sembolü oldu. Ve bundan sonraki yıllarda Trabzon tarihi yazılırken mutlaka Eren'den bahsedilecek orada. Eren bu topraklarda bin dokuz yüz on beşte üzerine türküler yazılarak cepheye giden o Hey on beşli türküsünün muhatabı çocuklar vardı ya, onların iki bin yılındaki devamıdır. Eren, Abdullah Tayyip Olçok'un, Yasin Börü'nün davasını yarıda bırakmayan adamdır Eren. Eren bütün renklerin, bordonun, mavinin hepsinin üstündedir Eren. Evet, horonu seviyordu. Ama Eren bu ülkeye ihanet etmedi Eren. Ve bu ülkede Üstad Necip Fazıl'ın sözünü ete kemiğe büründürdü. Dedi ki adamlık ve gençlik, adamlık ve gençlik yaş işi değildir, ruh işidir dedi. otuz yaşında adamların, kırk yaşında adamların giremeyeceği bir topa girdi Eren ve Maçka'nın ismini tekrar tarihe altın harflerle yazdı. Eren, Eren jestlerin adamıdır. Bundan sonra Türk Hava Yolları'nda uçaklar semalarda giderken biz Eren'in adını da görüyoruz orada. Geçen sene gitmiştim Hadi abi. Türk Hava Yolları'nın yeni aldığı uçağa Eren Bülbül ismini verdiğinde ben Eren'in kabrinin başındaydım o gün. İstanbul'dan gelen heyeti karşılamıştık. Ve Eren on iki kardeşten bir tanesi. Hakikaten e, hani taraf diyoruz ya, taraf olmayan bertaraf olur diyorlar ya. Ben tarafım abi. Kim ne derse desin biz tarafız. Biz Eren Bülbül'ün yanındayız. Evet, belki belki sahnelerde değiliz. Belki e, bir hashtag açtığımız zaman e, milyonlarca tweet atılmıyor ama biz Eren'in tarafındayız. Biz o Eren'in koyunların, sığırların başında elinde sopa, ayağında kara lastikle verdiği o adam gibi poz var ya, onun yanındayız Eren'in. Eren, Eren üzerine filmler çekilecek, şarkılar yazılacak bir kahramanlık payesi kazandı. Maçka'dan yarım saat sürüyor Hadi abi evleri. Maçka'dan yarım saat sürüyor onların evine çıkmak için. Dağın en üstündeki ev. Ama bugün orayı öyle bir hale getirdik. Belki de hiç kimsenin bilmediği bir yerde o Maçka'nın, o Erenlerin köyü. Ama bugün yıl içerisinde Trabzon'a yazın kim gidiyorsa Eren'in kabrine gidiyor ziyarete. Ve samimiyetle kendi evladı gibi, kendi kardeşi gibi mezarının başında Fatiha'sını okuyor, Yasin'ini okuyor ve gözyaşı döküyor.
Eren'e öyle bir, Allah o kadar samimi de bir anne vermiş ona ki, hadi abi. Kim geliyorsa bunlar benim Eren'imin arkadaşları diyor. Eren, ya hani bazen vardır yani bazı adamlar vardır hani anlatmaya gerek yok. Hani vardı ya bir ara bir, bir sosyal medyada anlatmaya gerek yok görüyorsunuz diye. Eren anlat, an, anlatmaya gerek olmayan bir adam Eren. Ve bize ve tüm ülkeye bir şey daha hatırlattı. Her şey zamanında dedi. Bir şey kaybettikten sonra arkasından ahlanma vahlanmanız veyahut da da birçok şeyi dile getirmeniz hiçbir anlam ifade etmiyor. Onu öğretti bize Eren. Eren şehit olmadan önce ulan biriniz de demiyorsunuz ki iyi ki varsın Eren sözüyle bize zamanında ve yerinde ne yapmamız gerektiğini de öğretti Eren. Hani bazen vardır ya, baban hayattadır ama hürmetini gösteremiyorsun. Öldükten sonra mezarına git ağla da ağla babam. Onun için zamanında ve yerinde kime ne paye vermemiz gerektiğini Eren bize öğretti. İyi ki varsın Eren diye niye demiyorsunuz diye seslendi, sitem etti bize. O da Facebook'un vardı onun üç yüz tane arkadaşı, onlara kızıyordu ha. Sitemi onlara yapıyordu. Ama Allah öyle bir makam verdi ona ki seksen milyon, seksen milyon hep bir ağızdan iyi ki varsın Eren dedi. Ve iyi ki varsın Eren. İyi ki seni tanıdık. Ve iyi ki sen bizim kahramanımızsın. Ve iyi ki sen bir Karadenizli olarak, bir Rizeli olarak iyi ki benim hemşerimsin. Hani bazen vardır ya böyle mikro anlamda yapayım onu. İyi ki seninle aynı coğrafyada doğmuş birisiyim. Onunla da gurur duyuyorum. Ve e, Eren'i bir kez daha rahmetle, şükranla ve dualarla e, yad ediyoruz. Allah mekanını cennet eylesin. Hani derler, dedem derdi ki ya o zaten kendini kurtardı. İnşallah mahşerde böyle o öteki alemde yan yana oturup dertleşmek, muhabbet etme imkanı verir bize Rabbim. İnşallah şehitlerin. Ben orada Yasin'i ben hiç tanımadım, Yasin Börü'yü, ama onunla o kadar tanışmak istiyorum ki Yasin Börü'yle. Abdullah Tayyip'in beş yaşındaki halini biliyordum ama on altıyı bilmiyordum. Evet.
Ben konuşacağım ama
Sen, sen bayağı şeydesin. Önümüzdeki hafta önümüzdeki hafta tekrar burada olacağız inşallah.
yani şey
Hadi abiyle, Süleyman abiyle birlikte. İyi ki varsın be Eren. Allah'a ısmarladık.